Şu renge bakar mısınız? Üstelik bu gloss sınırlı sayıda. İlk sizinle birlikte denemek için günlerdir sabrediyorum. Bunu koleksiyon ürünü olduğu için aldım. Normalde bu tarz renkleri kendime çok fazla yakıştırmıyorum. Bence esmer tenlere kesinlikle daha fazla yakışıyor. Deneyelim istiyorum. İçindeki ışıltıları çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok çok minik parıltılara sahip. Şu an benim dudağımda dudak kalemi var. Orta kısma da gelmiş olabilir diye güzelce temizliyorum. Şu an gördüğünüz renk benim dudağımın kendi rengi arkadaşlar. Umarım kendime çok yakıştırırım bu rengi. Ters kullandım aplikatörü. <laughs> Heyecandan. Işıl ışıl parlıyor bu arada. Orada da gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Hatta bakın
Şu an biraz daha uygularsam rengi net şekilde görebilirsiniz. Evet, biraz daha uygulayınca renk daha net şekilde gözüktü. Ne düşünüyorsunuz şu an çok merak ediyorum. Sınırlı sayıdaki bu özel gloss'un dudağımda duruşu bu şekilde.
diyorum.
Siz bu rengi beğendiniz mi ve alır mıydınız? Yorumlarınızı bekliyorum.